Tekrar iyi akşamlar sevgili seyirciler. Merakla beklenen kura çekimi tamamlandı. Ve yeni hikayeler var. Yeni hikayeler ortaya çıkacak tabii. Geçmişe dair önemli ayrıntılar da var. Ama değerlendirmelerimize başlamadan yorumcularımızla hemen hızlıca bir grupları bir daha hatırlatalım sizlere. Ekrana da gelecek. Açılış maçı ev sahibi Brezilya. 12 Haziran'da Hırvatistan'la oynayacak sevgili seyirciler A grubunda. Diğer ülkeler Meksika ve Kamerun. B grubu son Dünya Kupası finalistleri İspanya, Hollanda aynı grupta. Diğer rakipler Şili, Avustralya. C grubu Kolombiya, Yunanistan, Fil Dişi Sahilleri, Japonya. D grubu Uruguay, Costa Rica, İngiltere ve İtalya. E grubunda İsviçre, Ekvador, Fransa, Honduras kozlarını paylaşacak. F grubunda ise Arjantin, Bosna Hersek, İran ve Nijerya mücadele edecek. G grubunda Almanya, Portekiz, Gana ve Amerika Birleşik Devletleri. H grubu ise Belçika, Cezayir, Rusya ve Güney Kore. 12 Haziran 13 Temmuz tarihleri arasında bu 32 ülke 8 grupta ilk ikiye girebilmek için, yani bir üst tura çıkabilmek için mücadele edecekler.